Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün biz iyiysek başımıza neden kötü şeyler gelir bundan bahsedeceğiz. Bu hayatta hepimiz huzuru arıyoruz. Başımızı yastığımıza koyduğumuzda rahatça, hiçbir şey düşünmeden, endişelenmeden uyuyabileceğimiz zamanları arıyoruz, istiyoruz. Endişelerimizin, korkularımızın azalmasını istiyoruz. Acılarımız var, acılarımızın dinmesini istiyoruz. Rahat olmak, huzurlu olmak, sorunsuz var olabildiğimiz geçen günleri istiyoruz. Hepimizin hayatında yapayalnız olduğumuz, gökyüzüne neden diye çığlık atmak, haykırmak istediğimiz geceler olmuştur. Ben elimden geleni yapıyorum. Sadece biraz huzur istiyorum, biraz mutluluk istiyorum. İyi bir insanım, kendi halimde biriyim. Neden bunlar benim başıma geliyor? Ben ne zaman bu hayatta mutlu olacağım? Bunları haykıra haykıra söylemek istemişizdir hepimiz hayatımızın bir noktasında. Bu yaşamda hepimiz kötü şeyler yaşıyoruz. Ve bu kötü şeyleri yaşadığımızda o kadar çok acı çekiyoruz ki bazen hiç geçmeyecekmiş gibi geliyor bize. Bir şekilde oradan kurtulmak istiyoruz ama nasıl kurtulacağımızı bilemiyoruz. Tünelin sonundaki ışığı göremiyoruz. Bazen tünelin sonunda bir ışık yokmuş gibi geliyor. Ama bir ışık var. Bu ışık her zaman var. Ve bu ışığı bulmak mümkün. Hepimiz o ışığa ulaşma hakkına sahibiz. Her şeyden önce hatırlamamız gereken şu. Ne yaşıyor olursak olalım, nasıl bir durumun içinde olursak olalım, ne kadar acı çekiyor olursak olalım, bütün o karanlığın içerisinde her zaman bir ışık var. Her zaman. Ve o ışık sizin içinizde. O yüzden bu ışığı bulabilmek için kendi içimize dönmemiz gerekiyor. Kendi içimize doğru bir yolculuk yapmamız gerekiyor ve bu yolculukta farklı bir bakış açısına kendimizi açmamız lazım. Doğduğumuzdan beri biz toplumdan, ailemizden bir şeyler öğrendik. Ve öğrendiklerimiz bizim bakış açılarımızı oluşturdu. Ve bütün hayatımızı da bu bakış açılarıyla yaşadık. Ama bir noktadan sonra hayat bizi öyle bir yere getiriyor ki, öğrenmiş olduğumuz, tüm hayatımızı onlar doğrultusunda yaşadığımız bu bakış açıları artık bize bir katkı sağlamıyor. Acılarımızı hafifletmiyor, yüklerimizi azaltmıyor. Bu noktaya geldiğimizde artık bizi hafifletecek, acılarımızdan özgürleştirecek farklı bir bakış açısını öğrenme zamanı gelmiş olabilir.
Bu zamana kadar başımıza gelen kötü olaylardan rahatsız olmayı, onları unutmak istemeyi, onlardan kaçmak istemeyi, onları geride bırakmak ya da bir daha karşılaşmamak istemeyi hep yaptık. Ve bu bize bir fayda sağlamadı. Yine mutlu olamadık. Yine huzursuz geceler geçirdik, uyuyamadığımız geceler geçirdik. Kaygılarımız, korkularımız oldu yine. İnsanlara yine güvenemedik, kendimizi yine sevemedik. Zaman zaman aynadaki yansımamıza bile bakamamış olabiliriz. Demek ki bu bakış açısı artık bize hizmet etmiyor. Bu bir arayıştır. Bizi acılarımızdan özgürleştirecek olan şeyin arayışı. Ve bu arayış bizi uyanışa götürür. Uyanış az önce bahsettiğim kendi içine dönme, ışığı arama yolculuğu. Hayat bundan fazlası olabilir mi? Ben bundan fazlası olabilir miyim? Ben kimim? Neden bunları yaşıyorum? Neden bu isimdeyim? Neden bu ailedeyim? Bunları sormaya başladığımız noktada uyanış başlar. Ve yine uyanış bütün bu soruların cevabını verir. Uyanış yolu size der ki, siz çektiğiniz acılardan ibaret değilsiniz. Yaşadıklarınızdan ibaret değilsiniz. Olduğunuzu sandıklarınızdan ibaret değilsiniz. Bütün bunların altında yatan çok daha büyük bir gerçeklik var. Bütün bunların altında sizin gerçek benliğiniz yatıyor. Onu keşfetmenizi bekliyor. Ve bütün bu acılar bu gerçek benliğinizin çağrısı. Acılarımız, yaşadığımız olaylar bizi kendi içimize dönmeye teşvik eder her zaman. En büyük sorgulamalarımız, en büyük arayışlarımız hep acılardan sonra olur. İçinde bulunduğumuz çağda zihnimizin bir şeylerle meşgul olması çok kolay. Bir restoranda sipariş vermeyi beklerken bile telefonlarımıza bakmadan duramıyoruz. Bir şeyler izlemeden yemek yiyemiyoruz. Bütün bunlar arasında, bu zihin meşguliyetinin arasında dönüp içimizde ne olup bittiğine bakmak aklımıza bile gelmiyor çoğu zaman. Ama başımıza çarpıcı bir olay geldiğinde, bir acı çektiğimizde bunlar bizi kendimize bakmak zorunda bırakıyor. O acının içerisinde olduğumuz anlarda ve bundan kaçamayacağımız anlarda çok zorlansak da, çok sancılı da olsa bu, kendimize dönüyoruz ve sorgulamaya başlıyoruz. Aramaya başlıyoruz. Hayat bundan fazlası olmalı diyoruz. Ve bu noktada gerçek benliğimizin çağrısına cevap veriyoruz.
Yaşadığımız bütün olaylar bize bir şeyler öğretmek için, bir amaç için gerçekleşiyor. Bu hayata gelmenizin, bu dünyada olmanızın bir sebebi var. Hepimiz bu bedenlerden, bu zihinlerden, yaşadıklarımızdan ibaret olmadığımızı keşfetmek için, altta yatan gerçek benliğimizi anlamak, deneyimlemek için buradayız. Dışarıdan bize gelen her etki, her durum kendimizi bilebilmemiz için, kendimizi keşfetmemiz için, kendi tamlığımızı, kendi bütünlüğümüzü kavramamız için. Uyanış süreciyle birlikte hayatınızda yaşadığınız her şeyin size bir şeyler öğrettiğini fark edeceksiniz. Yaşadıklarınızın altındaki sebepleri görmeye başlayacaksınız. Karma yasasını anlamaya başlayacaksınız. Karma yasası için kısaca etki tepki diyebiliriz. Bu yasaya göre eylemlerimiz her zaman bir sonuç oluşturur. Buna etki deriz. Oluşturduğumuz sonucun bize geri dönmesi de tepkidir. Ve biz eylemlerimizin sonucunun ne olacağını hiçbir zaman bilemeyiz. Bunu hepimiz deneyimlemişizdir. Bazen tamamen iyi niyetimizle bir şeyler yaparız ama bu yaptıklarımız hiç beklemediğimiz şekillerde sonuçlanabilir. Anlamayız neden böyle olduğunu. Kızabiliriz, hayal kırıklığına uğrayabiliriz, isyan edebiliriz çoğu zaman. Bütün bu duyguların sebebi bizim beklentilerimizdir. Biz bir şeyleri yaparken çoğu zaman farkında bile olmadan beklenti içinde yapıyoruz. Biri bizi sevsin diye ona metiyeler düzüyoruz, patronumuz bizi görsün, işimizde yükselelim diye ekstra çalışıyoruz. Hep bir beklentimiz var eylemimizden. Ya sevilmek istiyoruz, ya övülmek istiyoruz, ya ün istiyoruz, ya para istiyoruz ya da bambaşka şeyler istiyoruz. Ama beklentimiz karşılanmadığında üzülüyoruz, hayal kırıklığına uğruyoruz, öfkeleniyoruz. Beklentilerinizin karşılanmaması aslında evrenin size şunu demesidir. Sen sadece bir şeyleri yapabilirsin. Sonuçları kontrol edemezsin. Kontrol etmeye çalışmayı bırak. Olanı kabul et. Ve olanın içerisinde sana göstermeye çalıştığım bir şey var. Onu gör. Sana bıraktığım ipuçlarını gör. Beni gör. Mesela birisine kendimizi sevdirmek için bir şeyler yaptığımızda ve o bizi sevmediğinde öfkelendiğimiz, üzüldüğümüz, hayal kırıklığına uğradığımız durumlar olduğunda bu duygular çok normal. Ama bir de bunun arkasında yatan dersi görmeye çalışmamız gerekiyor. Bu duyguları ancak bu şekilde çözümleyebiliriz.
Ben demek ki kendimi yeterince sevmiyorum. Kendi değerimin, bütünlüğümün yeterince farkında değilim. Kendime yeterince sevgiyi veremiyorum ki sevgiyi dışarıda arıyorum. O zaman kendimi nasıl sevebilirim? Kendi değerimi nasıl görebilirim? Kendime yeterli sevgiyi nasıl verebilirim? Bunlar üzerine çalışmamız gerekiyor. Ya da başka bir senaryoda birileri bizi görsün, başarılı bulsun diye ekstra çalışıyorsak, demek ki kendimizi yeterince takdir etmiyoruz. Başarılarımızı görmüyoruz, kendimizi yetersiz hissediyoruz. Böyle hissettiğimizden dolayı da onaylanmaya ihtiyaç duyuyoruz. Onaylanmak için çalışıyoruz. O zaman soracağız. Ben kendi yeterliliğimi nasıl görebilirim? Kendimi nasıl takdir edebilirim? Bu arada demek değil ki hayatta hep sevilmediğimiz ya da takdir görmediğimiz durumlarla karşılaşacağız. Bunları hep çözümlememiz gerekecek. Hayır. Aksine eğer biz beklentiyi bırakırsak her şey çok daha kolay akıyor. Olmasını istediğiniz bir şey mi var? Bunu evrenden, yaradandan sadece talep edip, niyet edip bıraktığınızda, oldurmaya çalışmadığınızda, kontrol etmeye çalışmadığınızda her şey size bol bol geliyor. Çünkü biz eğer bir şeyi oldurmaya çalışıyorsak orada bir eksiklik hissediyoruz demektir. Evren de önce bize eksikliğimizi gösterir. Sen burada eksiksin, burada tamamlaman gereken, öğrenmen gereken bir şeyler var, bunları öğren önce der. Biz burada öğrenmemiz gereken şeyleri öğrenir, bir şeyleri oldurmaya çalışmaz, sadece isteyip serbest bırakır, sisteme güvenirsek, olması gereken zamanda ve yerde istediğimiz şey mutlaka bize geliyor. Bunun dışında bazı zamanlarda da hiç beklenmedik bir anda kötü bir olay yaşayabiliriz. Bu olaylarda da yine hatırlamamız gerekiyor ki hiçbir şey sebepsiz olmuyor. Karma yasası gereği bir zamanlar bu olaya sebep olacak bir davranışta bulunmuş olabiliriz, böyle bir olay karşımıza geldiyse. Geçmiş yaşamlarımızdaki eylemlerimiz ya da atalardan getirdiğimiz genetik aktarımdaki karmik eylemler bu tür kötü olayları yaşamamıza sebep olabiliyor. Başımıza bu tür olaylar gelebilir. Bunlar çok kötü olaylar olabilir. Bize çok acı verebilir. Ve böyle durumlarda kabullenmemiz çok zor olabilir ve bu çok normal. Her zaman kolay olmak zorunda değil, bizim zorlanmamız çok normal. Sadece şunu bilmemiz gerekiyor ki zorlandığımız zaman yardım alabiliriz. Bir terapiste danışabiliriz, bir terapiste gidebiliriz, bir çalışma grubuna katılabiliriz. Her şeyi yalnız başımıza çözmemiz gerekmiyor. Yardım alabilmek çok büyük bir güçtür.
Bu hayatta başımıza gelen bütün olaylar karma yasası doğrultusunda gerçekleşiyor. Ve bu olan olayların karşısında zihnimiz tepkiler oluşturuyor. Bunlar bizim travmalarımıza dönüşüyor, sorunlarımıza dönüşüyor, rahatsızlıklarımıza dönüşüyor. Hayatımızda mutlu olmamızı, ilerlememizi engelliyorlar. Bizim burada yapmamız gereken olayın kendisine değil, olayın bizim içimize yarattığı fırtınaya odaklanmak. Bu fırtınayı anlamak. Eğer bizim içimizde oluşmuş olan fırtınayı dindirebilirsek, o zaman huzurlu oluyoruz. Doğru adımlarla, doğru yaklaşımla üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Sadece kendi gücünüzü hatırlamaya ihtiyacınız var. Siz başınıza gelen en zor şeyleri bile kabullenebilecek, size en büyük kötülükleri yapanları bile affedebilecek bir güce sahipsiniz. Hepimiz bu güce sahibiz. Ama bütün insanlık olarak bu gücü unuttuk. Var olduğunu dahi unuttuk. Kendimizi güçsüzleştirdik. Dışarıdaki insanları, dışarıdaki koşulları suçlayarak gücümüzü onlara verdik. Şimdi gücümüzü geri alma zamanı. Kendi döngülerinize, başınıza gelen kötü olaylara, olaylara verdiğiniz tepkilere bakmanız, oradaki duygularınızı çözümlemeniz gerekiyor. Kendinizi şifalandırmanız gerekiyor. Bu şekilde kendi gücünüzü elinize alabilirsiniz. Kendinize güvenin, yalnız olmadığınızı bilin. Bu evrende her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu bilin. Evren, Yaradan, Allah, bilinç, enerji. Adına çeşitli şeyler verebiliriz. Ama her şeyin içinde tek olan bir şey var. Ve bu tek olan şeyin müthiş bir sistemi var. Bu sistemin işlediğine güvenin. Sizi her zaman koruduğuna güvenin. Neye inanıyorsanız, kalbiniz neyle mutmainse onunla ilgili okuyun, izleyin, onu anlamaya çalışın, idrak etmeye çalışın, onunla zaman geçirin. Kalbiniz inandığınızla tamamen mutmain olduğunda, eninde sonunda ona teslim olacaksınız. Ve ona kalben teslim olduğunuzda artık bu evrende size hiçbir şey zarar veremez. Her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu bilirsiniz. Size bırakılan ipuçlarını fark edersiniz. Her şeyin ondan olduğunu ve her şeyin o olduğunu bilirsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bu videoyu dinlediniz.